Gidişat nasıl? Memnun musun?
Şükür halimize binlerce şükür. İş olduğu sürece ekonomi sıkıntı olmaz.
Çalışıyor mu abi?
Çalışıyorum.
Emekli misin?
Değilim. Daha yaşımız gelmedi.
Ne alıyorsun abi?
yirmi yirmi iki o arada kira okuyor.
Ev kira mı? Çocuklar okuyor mu? Okuyor. Nasıl yani?
Yani güzel, ne bileyim işte bazen sıkıntı çektiklerimiz oluyor. Yani biz en basiti sigaradan bahsedelim. Sigara kullanan biri olduğum için.
Tek sigara değil, peynir eti geçti mesela.
Yani her şey yani pahalı ama ya yine de yetiyor ya.
Çare ne abi?
Çare yani ne asgari ücrete zam gelsin ne de ürünlere, yiyeceğe, içeceğe, hiçbir şeye zam gelmesin yani.
Hani asgari ücrete zam geldi mi her şey çıkıyor.
Her şey çıkıyor işte. Asgari ücrete zam gelmeden mesela biz Ocak ayında zam geliyor, Şubat ayında alınıyor ya.
Evet.
Ocak ayında ürünlere zam zamlı almış oluyoruz.
Ayın birinde.
Evet, şu birinden itibaren.
Birinde.
Ama asgari ücretle birlikte olmuş olsaydı yani biz Şubat ayında alıyoruz as- asgari ücret maaşını. Şubat ayında yapsınlar zamı.
Abi benzin kırk lira zaten yani.
Yani <clears throat> ama işte dediğim gibi Ocak'ta zamlar ürünlere yansıyor.
Sen Şubat'ta maaşı alıyorsun.
Biz Şubat'ta alıyoruz maaşı.
Geriden geliyor.
Geriden geliyoruz yani.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Evet, bir de şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim. Tabii buyurun.
Hangi kanalda yayınlanıyor bu?
İlave T V'de.
Evet, evet. Sel, benim eşimden yeni ayrıldım. Eşimin geri dönmesini istiyorum.
Evet abi.
Selma, seni çok seviyorum. Lütfen geri dön.
İnşallah. Hadi hayırlısı olsun abi.
İnşallah. Haydi.
Sağ ol.
Normal abicim ya.
İdare eder mi?
İyidir.
Ne alıyorsun abi?
Yedi buçuk alıyorum emekli maaşı.
Emeklisin. Ev kira mı?
Yok kendime.
Ev kira olsa?
Yetişilmez normal ama işte yine de idare ediyoruz.
Şükür mü diyorsun yani?
Şükür şükür.
Hamdolsun diyor.
Hamdolsun.
Tatile matile alıp götürebiliyor mu yengeyi?
Yenge yok, yalnızım.
Yalnız sen kendin gidebiliyor musun?
Giderim evet.
Dolaşırım diyor.
Evet. Gidiyorum.
Eyvallah. Ne zaman gittin abi en son?
Yazın gittim, bu yaz gittim.
Gezdin dolaştın.
Gezdim evet.
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Vallahi şöyle, ben dahil hiçbir genç şu an gidişattan memnun değil. Yani maaşlar olsun, yani Türk parasının değerinin düşmesi olsun. Yani şu anda kimse memnun değil. Yani belki üç dört kat bile olsa asgari ücret elli bin bile olsa yine yani aç kalırız. Yani şu an zaten açlık sınırı kaçtır? on sekiz bin, on dokuz bin, yirmi bine yakın. Asgari ücret kaç? on bin, on iki bin lira. Yani biz zaten açlık sınırının tamamen altında yaşıyoruz şu an. Yaşamaya çalışıyoruz. Yani maaşlar ne kadar artarsa artsın biz hala aç yaşamaya devam edeceğiz. İktidardan memnun değiliz. Değişmesini ister miyiz? Yani iyi bir adam çıkarsa değişsin tabii ki. Şu an, şu anda iktidardan memnun değiliz.
Çalışıyor musun şu an? Şu an çalışıyor musun?
Çalışsam ne yapacak? Her türlü aç kalacağız. Çalışsam mı çalışmam.
Tamam. Çıkar telefonunu göster.
Dayı, dayı, hayır, telefonla ne alakası var dayı?
Tamam, çıkar telefonunu göster. Bana bak gebeş kaplumbağa. Çıkar telefonunu göster.
Dayı bak, telefonla hiçbir alakası yok dayı. İstediğin bak, bak telefonu bir yıl boyunca çalışıyoruz. Çok kötü bir telefon alıyoruz. Yani başka ülkelerde kötü telefon, atılan telefonları biz burada bir yıl boyunca çalışıp iyi telefon olarak alıyoruz. Yani şu anda Türkiye iyi midir?
Değil abi.
Namkörlük yapıyor değil mi?
Telefonla ne alakası var dayı?
Aynen öyle ya. Cebinde fıstık gibi telefonu var. on beş Pro Max var.
Bak ayakkabısı var adamın ya.
Ayakkabısı var, gömleği var ya arkadaşın. Oğlum bak.
Çıplak mı yesin?
Mı gezelim arkadaşım yani?
Çıplak mı gezelim?
Çıplak mı gezelim?
Bak dayım burada.
Çıplanalım, soyunalım öyle mi gezelim?
Konuş dayı, konuş.
<laughs> Şakasına diyorum.
İroni yapıyor. İroni yapıyor.
Soyunalım da öyle mi gezelim? He.
Hani öyle diyorlar ya bize bazen.
Hani o şekilde şey yapıyorlar ya, ben de o yüzden yaptım.
Soyunalım o zaman, soyunalım da gezelim o zaman utanmazlarsa.
Hadi kolay gelsin.
Abi nasıl gidişat nasıl abi?
Hiç iyi değil gidişat. Hiç iyi değil, memnun değiliz.
Niye abi?
Niye? Hayat pahalı.
Ne Çok kadar alıyor maaş?
Asgari ücret. Ev, he, ev kirasını istiyorlar sekiz on milyar.
on bir bin dört yüz.
Doğalgaz iki üç milyar. Elektrik su derken on beş milyar. Nasıl geçineceğiz?
Şimdi zam gelecek. Kaç olursa vatandaş rahatlar?
E, zam, zam gelirse ne olacak? Vereceği on beş milyar. E, zaten e, daha zamı almadan evleri de on beşe çıkaracaklar. Ne anladık?
Evet.
Zamı da vermesin, ev kirası da yerinde dursun. Daha iyi.
Çare ne abi?
Çare ekonomiyi düzeltmeleri. Böyle asgari ücret zam yapmayalım. Şununla bununla olmaz. Neden? Çünkü bana şimdi asgari ücret şimdi zam veriyor. Bana Şubat ayında elime geçecek.
Evet.
Örneğin daha çalışacağız, öyle geçecek.
Ocağın birinde zam geliyor ama. Her şeye.
Ama Şubat'ta alacağız. Çalışı böyle. Daha şimdiden vermeye başladı zaten.
Tamam.
Her şey zamlandı.
Ocağın birinde zam geliyor her şeye.
Ya şimdiden mi koydular zaten, ocağa beklemedi ki millet. Daha şimdiden koydular.
Şimdiden geldi diyor zam.
He. Şimdiden geldi, biz o zamlayla alıştık. Zaten bitti parası fırındı.
Ocakta bir daha gelecek.
Ne gelecek?
Ocakta bir daha.
He, o hariç.
Zam diyor.
He, o hariç. E bunu ne yapacağız yani?
Sen emekli misin abi?
Vermezsin. Çalışıyorum, ne emekli olacaksın ya?
Emekli de olamadın daha.
Olamadım. Asgari ücret çalışıyorum şu anda. Asgari ücret zam da vermesin, ekonomiyi düzeltsin, herkes bir yaşam şeyine bulsun.
iki bin yirmi üçte uçacağız dediler, uzaya gideceğiz dediler.
Ya nereye uçacağız der. yirmi senedir uçur Türkiye. Hani uçtuğumuz, kanadımız yok be. Olan kanatlarımızı da kırdılar ya. Olan kanatlarımızı da kırdılar ya.
Türkiye cennet.
Önceden daha mı iyiydi? Sizin yaşınız bizden büyük.
Tabii. He.
Diyorlar ki daha önce de açlık, sefalet vardı, kuyruklar vardı diyor.
He. Ne var, ne vardı, neyden idi? Ecevit rahmetli yetmiş dörtte Kıbrıs'a vurdu. Amerika vuramasını da o da çekti vurdu. İstediydi Kıbrıs'ta.
Evet. Ambargo yap oldu.
Ambargo oldu, ondan kıtlık oldu. Başka e, ekonomi çok güzeldi. Böyle borcumuz yoktu, bir şey yoktu. Şimdi ne oldu onların?
Bir hastane yaptı diyor dayı.
Hastane yaptı da varıp, varıp şey yapabiliyor mu, kontrol alabiliyor mu? Adam diyor ki randevu al, randevuya gel diyor. Randevu arıyorsun, vermiyorlar. üç ay sonra, beş ay sonra, üç ay sonra ben öldükten geri haydi kolay
Üç aya.
Var ol dayı,
gelsin.
Eyvallah.
konuş dayı, alış.
Eyvallah.
Helal olsun dayı.
Helal elli sana.
Abi sen ne diyorsun? Nasıl gidişat?
Fikret Öztaş. Adım ismim Fikret Öztaş. İşçiyim. Asgari ücret çalışan işçiyim, kiracıyım. Hazal deyin, Hazal.
Hazal'da ha iyi iyi Allah kolaylık.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi? Nasıl gidişat?
He? Nasıl gidecek? Ver devam.
İyi mi?
İyi tabi.
Türkiye cennet dayı.
Memnun musun abi?
He? Neyden memnun muyum?
Gidişattan, ekonomi.
E canım herkes memnunsa ben de memnunum. Allah Allah.
Sen şahsen memnun musun?
Benim şahsen yok. Devam olacak bu işler.
AK Parti ile devam mı diyor?
Genel olarak diyor. He?
AK Parti ile devam mı diyor yani? Devam derken.
Ya devam edemezsen ne diyeceksin? Zaten devam ediliyor arkadaşım ya. Devam etmiyor musun şimdi?
Çare ne abi? Bu şimdi pahalılıklar, ev kiraları uçtu, benzin uçtu. Mesela seçim günü, seçim günü e, benzin on sekiz liraydı.
Yeğenim bak.
Bir Ermeni, bir Kürt, bir Türk şeye gitmişler. Bir adamın bağını girmişler, üzümünü yemişler.
Evet.
Tamam mı? Üzümünü yedikten sonra mal sahibi gelmiş, üzüm sahibi gelmiş. E, demiş ki Ermeni'ye, e, e, sen Ermenisin demiş. Bunlar Müslüman kardeşim demiş.
Evet.
E, sen niye yiyorsun benim bağı demiş. Ey bir dövmüş. Dönmüş Kürt'e. Demiş ki Kürt'e, e, sen demiş bu Türk demiş. Sen demiş Kürtsün demiş. Bunlar ırktaşız demiş. Sen nasıl diyorsun demiş. Bir de onu dövmüş.
Evet.
Dönmüş Türkiye. Demiş kardeşim demiş. E, bunlar biri Kürt demiş. Biri de Ermeni demiş. E, onlar yedi demiş. Sen benim koruyacağı kan demiş. Sen benim malı niye yen demiş.
Bir de onu dövmüş.
Bir de onu dövmüş. Ondan sonra geçmiş gitmiş. Ondan sonra düşünmüşler düşünmüşler demişler ki e, yav demiş e, bizi demiş e, bir adam demiş üçümüzü de dövdü demiş. Niye böyle oldu demiş. O da demiş ki Türk demiş ki yav demiş biz Ermeni'yi dövdürmeyecektik demiş. Ya arkadaş zamanında olmayacaktı. Şimdi olmuş ne olacak? <laughs> Devam.
Eyvallah.
<laughs>
Bu gelmiş geçmiş liderlerin içinde ben iki lider tanıyorum kardeş.
Evet.
Birincisi Allah rahmet eylesin, e, mekanı cennet olsun, Mustafa Kemal Atatürk. İkincisi Bülent Ecevit. İkisi de öldüğünde hiçbir şeyi yoktu. Altında e, Bülent Ecevit'in bir Renault taksisi vardı, evi de kiraydı. Bunlar ne yaptı? Hep e, gemicikler oldu. Oğlu askerlik de yapmadı, gemicikler. Ben elli sekiz elli dokuz yaşındayım. Benim el arabası yok. Hala da elli senedir çalışırım.
Herkesin iki arabası var diyorlar.
Ya olan kendi yanlarınındır. Zenginlerin zengini zengin yaptı, fakiri fakir yaptı. Benim ne yok ya? elli senedir çalışırım ben.
Alamadım mı bir şey?
Yok. E bu çıktığın, bu çıktığında parmağında yüzüğünden başka bir şeyim varsa ben hırsızımdır bilin ki dedi. Herkes biliyor bunu, duymuştur televizyonda. İlk seçime çıktığında. E, şimdi o parmağındaki yüzük nerede kaldı? Variyeti nerede? Hiç sorgulayan var mı bunu? Çünkü nasıl sorgulayacaklar da bir şey desen, ben bir ara bir soğudum. iki bin on üçte yirmi iki milyar yedi yüz elli milyon para cezası ödedim. Onu da kamuda çalışarak ödedim. Ya derse şimdi emekli olacaktım. Karakol bekledim, cami bekledim, öyle ödedim onları da.
Ha, orada çalış.
Anladın mı?
Ya dayı hırsızlık yapsan daha iyi ya.
Daha ne yapayım? E vallahi onlara suç yok zaten, ceza yok.
Abi hırsızlık yap, hırsız. Herkes çalışıyor.
Hırsızlık yapacaksın, dolandıracaksın.
Sana diyorum herkes, herkes yolunda, herkes. Şu kadar çocuk bile yolunda.
Doğru. Haydi Allah'a emanet olun.
Allah Allah.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Nasıl abi, memnun musun? Daha iyi olabilir mi? Daha mı kötüye gider?
Çok güzel, çok daha iyi olacak inşallah.
Ne, nerede hata yapıyoruz sence abi?
Hatasız kul olmaz ya. Herkesin illaki bir hatası olur yani.
Ne yaparsak düzeliriz. Çünkü seçim günü mesela dolar on sekiz liraydı. Yine benzin on sekiz liraydı. Seçimden sonra bunlar bütün ikiye katlandı. Nerede hata yapıyoruz? Nasıl düzeliriz?
Yani Her şey dolar dolar meselesi değil yani.
Dolar endeksli ama. Ya elimizdeki telefon dahil olmak üzere.
Ya tamam da yani biraz da e, işin ahlaki boyutu var yani onu da göz ardı edemeyiz yani.
Benzini nasıl yapabiliriz mesela? Benzin kırk lira oldu.
Yani yani yüzde yirmi maliyet varsa yüzde seksende ahlaki boyutu var yani.
Denetimi kim yapacak?
Denetimi devlet yapacak yani.
Niye yapılmıyor abi?
E, nereden?
Peynir peynir fiyatı mesela geçti eti. Eti geçti.
Yani e, devlet herkesin başına e, tek tek polis dikemez ki yani.
Devlet abi bu.
Nereye kadar yani?
Devlet.
Yani tamam devlet yapacak ama nereye kadar yani?
Evet.
Biraz da vatandaş olarak e, bireysel olarak bizim kendi...
Ahlaki değerlerimiz çöktü mü?
Yani zaten ondan bahsediyorum. Dedim ki yani yüzde yirmi maliyet artışıysa yüzde seksen ahlaki boyutu var dedim yani.
Ev bulamamış. He. Vallahi öyle dedi televizyonda.
Yani yüzde seksene yüzde yirmi yani.
Ben, ben bilmem o dedi.
Onun için yani her şey sadece dövizle, dolarla şey yapamayız yani.
Ya yüz seksen bin lira para alıyor ama ev bulamadım diyor.
Orantılı ama.
Ya tamam.
Orantılı yani giydiğimiz moddan.
Ya hiç
Yalan mı söylüyor? Bir yemini.
Şimdi mesela ben geçen sene bu bu kazağı yüz liraya alıyordum.
Yalan söyleme, adam bulamıyor.
Şimdi şu, şimdi beş yüz lira.
ya tamam hiç etkisi yok demiyorum. Yani dövizin hiç etkisi yok demiyorum. Ama yani yüzde yirmi e, döviz etkisi varsa yüzde seksen ahlaki, evet yani.
Ahlaki.
Ya adam televizyonda
Kiralar miralar dahil.
Yani adam e, sudan sebeplerle yani dövizi bahane ederekten artış yapıyor yani.
Abi bir şey sorsam. Abi peki işler ahlakıyla olsaydı sence bu kadar olur muydu?
E ben?
Eğer düzgünce kontrol edilseydi her şey.
E biraz sonra yürüyeceğim.
Yüzde yüz demiyorum. Yüzde seksen, yüz,
Tamam abi yüzde elli kontrol denetim olsa, yüzde elli ahlaklı olsa zaten hiçbir şey olmaz.
ya dene, denetimde de illaki yani denetimde, denetimde de illaki yüzde yüz başarılı demiyorum.
Denetimimiz zayıf diyor zaten abi.
E orada da eksiklikler, aksaklıklar var.
Zayıf diyor zaten.
Ama yani devlet de herkesin başına polis dikemez yani. Biraz da vatandaş olarak, ha biraz da vatandaş olarak, bireysel olarak bizim kendimizi kontrol etmemiz gerekir yani.
Polislik değil olay zaten.
Yapalım da biz şunu karıştırıyoruz bak. Yaşamakla biz ee, ben karın doyurmayı elhamdülillah karnımız doyar eyvallah.
Şöyle gel abi. Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ya bugün sen çoluğunu çocuğunu ne zaman alıp da bir tatile gidebildin ya? Ben otuz beş otuz altı ya memur abi sen şimdi bak memuru bunu kıyaslama. Cebinde parası olan insan zaten bugün yüzde elliye yüzde elli ikiye çıkmış faiz oranı. Bugün benim atıyorum çevremde bir iki trilyon param varsa dinim imanımı da düşünmüyorsam atıyorum faize, tamam mı? dört asgari ücreti geliyor, ben başalar gibi yaşıyorum.
Yani bir, bir milyonun olsa aslında kırk beş bin lira para geliyor ayda.
Mesela, mesela dinim imanımı düşünüyorsam. E bunlar gariban ne yapacak abi? Şimdi örnek veriyorum sana. Bugün asgari ücretli çalışan bir insan on bir buçuk lira maaş alıyor.
Emekli yedi buçuk alıyor.
Ya bak en basit emeklini boş ver. Hani evi yok bu insanın.
Evet. Evet.
Hani Şu şartlarda en kötü ev burada, en kötü ev yedi lira. Doğru mu dayı? En kötü şart, en
Yediden fazla abi, sekiz.
En kötü diyor yani.
kötüsünü, en kötüsünü. Zaten şöyle bir hafif böyle çarşı içine oturacağım dersen on beş tane aşağı oturamazsın.
Yok beş liraya bana bulursana da ya.
Karaman'da bile bu.
Karaman'da tabii ki canım.
Madem var.
Hani ben nasıl istihdam sağlayayım ki?
Beni bir oturtturuver. Beni bir oturtturuver, kırk beşini vereceğim ben.
Nasıl geleceğim var? Nasıl ben çoluğuma çocuğuma bir şey yapabileceğim?
beş liraya beni bir oturtturuver.
E, elhamdülillah. E, tamam abi elhamdülillah. O ayrı bir karnımız doyur.
Evsizim hadi.
Kuru ekmek karın doyur.
La başkası dedi.
Abi ben ne zaman ben çoluğumu çocuğumu alıp bir şöyle yurt dışına tatile gidemezsem.
Değil mi abi? Ya tamam vermezsen
Ya en boş, boş ver yurt dışını ya. Ben otuz senedir çalışıyorum.
bırakıverin, savunma yapma ya.
Ya ben bir defa şöyle eşimi, çoluğumu, çocuğumu alıp da şu Antalya'ya gidemedim ya. Elin turisti, elin bilmem neyi, benim burada gezilecek yerlerim hepsini geziyor. E doğru değil mi kardeşim ya?
Hırsızlar senin benim yerime gidiyor işte.
Ya hırsızı bilmiyorum. Ben şurada seksen milyon insanız, anladın mı? yirmi milyon şeyi doyuramıyoruz abi biz.
Zengini.
Zengini doyuramıyoruz, işin açığı bu ya.
yirmi milyon da yok.
Yok belki ben atıyorum, afaki konuşuyorum yani.
Yüzde beşi.
Doyuramıyoruz abi ya.
Fakir iyice fakirleşiyor, zengin iyice zenginleşiyor. Yapacak bir şey yok. Şu an
Gencecik çocuk hani çıkar cebinde hani telefon telefon abi. Tamam biz yok o değil, o demek istedim, demek istedim o değil yani. Biz ya biz kullanmayalım abi, ben binmeyeyim arabaya ya. Doğru mu ama ya?
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Diyoruz.
Kardeşim sen ne diyorsun? Nasıl gidiş?
Ben abi vallahi gidişat kötü zaten ya.
İyi değil mi?
Değil abi.
Neden?
Abi zaten bizim halkımızın çoğu şimdi e, yaşlıların çoğu zaten Tayyipçi yani.
Evet.
Ya ben Tayyipçi değilim abi. Ya ben yedi sene bak yedi.
Yok, parti önemli değil.
Ya parti önemli değil. Bak ben yedi sene ceza yattım.
Evet.
Yani yeni çıktım, çıkalı üç sene oldu. Ha desen neyin var desen sıfır.
Sen yeni mi çıktın?
Yeni çıktım.
yedi, yedi sene önce girdiğinde nasıldı, şimdi nasıl? Fark?
Şimdi çok fark var abi, yüzde yüz. Yüzde yüz yani fazlası var. Hani dayın amca diyor ya beş milyar ev var. Bana beş milyar ev varsa getir ben tutayım hadi. Adamlar ben bugün bir apart kiralamaya gittim yani günü birlik. Ben dedim ki adama dedim ki Antalya'da kendim Karamanlıyım. Adama dedim ki ben dedim Antalya'dan geldim hani acaba acır mı şeyinde. Adam bana diyor ki apart bir buçuk milyar diyor. Bir buçuk milyar. Ben dedim he günlük.
Günlük.
Ben dedim ki Karamanlıyım dedim. Karamanlıyım yani abi dedim yani yabancı değilim.
O zaman oldu o şey miydi?
Ha abim diyor önemli değil diyor. Ben sana diyor yedi yüz elliye düşüreyim. Bir buçuktan niye yedi yüz elliye iniyorsun bana? Hani bizim halkımız diyor yani bizi insanlar arasında vicdanlıyız.
Kalmadı mı?
Vicdan diye bir şey yok. Millet birbirine dereceye gelmiş abi, ayağına bakıyor adam. Dost dediğin cebe bakar mı ya? Cebe bakar olmuş ya. Dostluk, kardeşlik hiçbir şey yok abi. Hangi bir aile birbirinin evine varıyor?
Komşuluk kaldı mı mesela?
Yok abi yok. Yok, sıfır. Yani hiçbir şey yok yani.
Peki çare ne kardeşim?
Vallahi çare hırsızlık.
<laughs> ya, ya misal abi ben gır, işin gırgırındayım yani ama ki çare yok abi. Bak şimdi ben sekiz
Bir tane bakan var, beş tane yerden beş tane yerden maaş alıyor.
Şöyle gel abi.
Doğru mu kardeşim? Bir tane sporcu var, örnek veriyorum, trilyonları cebe indiriyor.
Üç, üç yerden maaş alan var.
Üçü de var, beşi de var, altısı da var kardeşim. Bugün bir tane bugün burada belediyelik sisteminde bile belediye başkanı, yardımcı, yardımcısının yardımcısı. Ya bu ya danışman hepsinin altında birer tane araba.
Özel kalemi, danışmanı.
Doğru mu kardeşim? Doğru. Hani bugün şu şartlarda bizim verdiğimiz vergilerle dönüyor bu sistem zaten. Abi yanlış anlamayın beni. Muhtar örnek veriyorum size. Asgari ücret bağladın mı kardeşim muhtara? Hani hak mı adalet mi? Ne yapıyor abi bana muhtarlar burada ya? Yanlış anlamasın muhtarlar da. Yani o da o da ama ben cebimden giden paraya bakarım. Doğru mu?
Önceden lazımdı ama şimdi herkes E-Devlet'ten çıkartabiliyor her şeyi.
Zaten her şey. Ben görmedim. Ben muhtarımı bilmiyorum daha. Ben on senedir aynı mahallede oturuyorum. Ben bilmiyorum muhtarımı.
Oy kullanıyorum muhtarına.
Kullanıyorum.
Atıyorum birine.
Ya öyle. Bir defa oy zamanı pusula geliyor. Şu işsin tamam geç git.
Abi o da demokratik hak yani, yapmak zorunda onda. Oy vermek vatani görev yani.
Ya dediğim gibi şu şeyleri bir kaldır kardeşim. Muhtarlık sistemini kaldır. Şu özel kalemdir, yazıcıdır, şudur budur bir kaldır. Devletin bütçesi bir genişlesin abi ya.
Büyük makam araçları, masraflar,
Ya
Dinle. Vakıfları kaldıracaksın kardeşim. Vakıflara para vermeyeceksin. Ondan sonra cemaatlere para vermeyeceksin kardeşim.
tarikatlara.
Tarikatlara para vermeyeceksin kardeşim. Be, Cumhurbaşkanının iki yüz arabası varsa endireceksin elliye kardeşim. Milletvekili altı yüzse endireceksin iki yüze kardeşim. Genel müdürleri endireceksin. Müdürünü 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 müdürünü.
Minimum.
Arkadaş e, milletten şey, şey istiyorlar. Hani insanı konuşmaz diyeceğim, diyorum, konuşmak istiyorum.
Kemeri sık diyorlar sana.
Kemeri sık diyorlar. Ne kadar sıkacağız? Anasını sattığımın kemeri, kemer, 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 kemer diyorsun da. Ya arkadaş kendileri biraz kemer sıksınlar ya. Allahu Ekber arkadaş. Şimdi konuşacaksın, konuştu derler arkadaş.
Doğru.
Yemeyeceksin arkadaş ya. He?
geldik mi on iki tane şehidimiz var değil mi? on iki tane şehidimiz var. Ama adam çıkıyor orada açıklamada diyor ki arkadaşlar sigaraya yüz otuz beş lira zam. Benzine zam. Ya sen önce bir şehidimize bir bak. on iki tane şehit vermişsiniz bu vatanda yani. Biz de vatan evladıyız. Bizim de şehitlerimiz var. Ama işimiz gücümüz zamlarla zumlarla gidiyoruz. Şaban'ın hesaba döndük ya, zama zam zama zam. Başka bir şey yok yani bu işte. Yani bunda belki hatalı konuşuyorsam da kusura bakmayın yani.
Müslüman, elhamdülillah Müslümanız. Hepimiz Müslümanız yani. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hepimiz Müslüman. Bir Müslüman bir insana bir şey vaat ediyorsa önce kendisini yaşar. Bugün camiye gidiyorsan caminin güzel olduğunu önce camiye gideceksin ki caminin güzel olduğunu sen göreceksin. Hissedeceksin, iliklerine kadar hissedeceksin. Bugün e, ne bileyim ana hırsızlık yapmıyorsan hırsızlık yapmamanın güzelliğini hissedeceksin. Ne bileyim işte e, bunun gibi ya işte bir Müslüman ne gerekiyorsa yani kötü olarak kötülükleri zaten İslamiyet zaten bütün kötü olanı hepsini şey yapıyor yani. E, Yasak.
İnsan, insanlık yaşasa tüm dünya insanlık yapsa gerek yok buna.
Zaten Müslüman. İnsanlık öyle. Ya tabii canım. Dolayısıyla kardeşim e, onları yapacaksın. Tutacaksın e, bilmem ne e, milletvekili İYİ Parti'den AK Parti'ye geçti milletvekili elli milyar dolar e, şey verdiler.
Euro.
elli milyar dolar euro mu işte e, para veriyor.
Nebi Hatipoğlu.
Bir ha ne bileyim ben adını da tüküreyim.
Eskişehir Milletvekili.
Ha e, ona geçti hemen parayı yaptı.
İyi Bey'i verdiler ona.
He beyi verdiler. Öbürü geliyor veriyor. Beriki geliyor veriyor. Ya arkadaş benim paramı benim paramı bana niye onları veriyorsun ki? Ben alıyorum yedi buçuk lira ben emekli parası. Benim çocuğum üniversiteye gidemiyor. Ondan sonra da şey yapıyorsun ya.
Çok sağ olun.